Takip etti. Sonrasında yaşananları, e, perde arkasındaki tüm gelişmeleri Emre Kaplan biliyor ve bizlere aktaracak. Emre, e, maçın önüne geçen bir durum yaşandı. E, neler yaşandı? Sen orada neler gözlemledin? Sözü sana bırakalım.
Ceyda, aslında az önce Mehmet abinin bıraktığı yerden devam edelim. Melo Riera konusuyla ilgili bir şey söylüyor olsaydık belki perde arkasından bahsetmek daha kolay olabilirdi ama her şey zaten perdenin önünde yaşandı. Marcao ve Kerem arasındaki durum, Marcao'nun gerçekleştirdiği fiili müdahale. Fakat sonrasında maç bitimindeki durumla ilgili gözlemlerimi, tanıklıklarımı aktarabilirim. Maçın bitimiyle birlikte Marcao soyunma odasına alınmadı. Dün bunu zaten Fatih Hoca söylemişti. Marcao aynı zamanda takım otobüsüne de alınmadı. Maçın bitiminin hemen ardından özel bir araçla havalimanına gönderildi. Ki ben maçın bitiminden hemen sonra takım otobüsünün çıktığı noktada uzun süre bekledim. Takım otobüsü çıkana kadar bekledim. Marcao'nun otobüse binmediğini net olarak gördük. Sonrasında da özel bir araçla direkt olarak maç biter bitmez havalimanına gönderildi. Sonrasında Kerem'in çıkışını gördüm. Kerem otobüse bindi. Biraz sinirliydi tabii haliyle yaşananların ardından. Fernando Muslera Kerem'i otobüsten indirdi, soyunma odasına gidildi. Tekrar orada biraz aslında Kerem'in sakinleştirilmesi için takım kaptanlarının bir müdahalesi oldu. Arda Turan ve Fernando Muslera'nın. Sonrasında da Arda ile birlikte tekrar takım otobüsüne bindiler. Kafile tamamlandı. Takım havalimanına gitti. Marcao uçakta da takım uçağında da farklı bir yerde oturtuldu. Takımın genelinden biraz daha farklı bir yerde yer alıyordu. Olası bir gerginlik, olaylar daha sıcakken herhangi bir problem yaşanmaması adına böyle bir acil eylem planını yürüttü Galatasaray. Tabii bugün artık merak ediliyor. Bugün nasıl bir karar çıkacak? Marcao ile ilgili yaptırım ne boyutta olacak? Herkesin merakı bu. Öğle saatlerinde gerçekleşen sponsorluk toplantısında Sayın Köksal Ünlü'nün yaptığı açıklama yüzde doksan dokuz bugün kararı açıklayacağız şeklinde oldu. Teknik heyetin raporu bekleniyor şeklinde oldu. Tabii çok hassas bir konu. Özellikle işin maddi boyutu, Marcao'nun takım içerisinde maddi anlamda oluşturduğu değer ve takım yapılanmasındaki yeri Galatasaray yönetiminin işini bir hayli zorlaştıracak. Dün Fatih Terim'in maç sonunda yaptığı açıklamalar biraz daha aslında yapıcı gibi gözükebilir ama bundan şu anlam çıkmasın. Fatih Terim'in de Marcao'yu koruyacağı ya da herhangi bir tarafı tuttuğu anlamı çıkmasın. Sadece biraz daha orada ortamı sakinleştirmek için yapılmış bir açıklamaydı. Sıcağı sıcağına tabii ki Marcao'ya çok büyük tepki vardı. Kerem'in taraftarlar genel itibariyle yanında olduklarını ifade ettiler. Burada sıcağı sıcağına herhangi bir problemin olmaması adına biraz daha ortalığı yatıştırma adına yapılmış bir açıklama diyebiliriz. Tabii bugün teknik heyetin özellikle Fatih Terim'in raporu, raporunun ardından açıklama yapılacak ama ben yayının başında takip ediyordum. Benim öngörüm açıkçası Mehmet abiyle biraz benzer. Burada bir sözleşme fesih konusunun ortaya çıkması çok kolay değil.
Mevcut ekonomik şartlarda, Galatasaray'ın mevcut ekonomik şartlarında sözleşmesinin feshedilmesi Marcao'nun çok kolay gözükmüyor. Tabii öyle sıkıntılı bir durum ki Marcao'nun olası bir satışı halinde de dünkü hareketinden sonra müşteri bulmak ne kadar kolay olabilir? Herhangi bir başka bir takım Marcao'yu ne kadar isteyebilir? En azından bu olay bu kadar yakın zamanda yaşanmışken Galatasaray yönetimini gerçekten oldukça zor bir karar bekliyor ama akşam saatlerine kadar bununla ilgili açıklamanın yapılmasını bekliyoruz. Şu an itibariyle edindiğim izlenim, yaptığım görüşmelerden edindiğim izlenim biraz daha konunun oyuncunun kadro dışı bırakılması, süresiz kadro dışı bırakılması ve gerçekten ciddi bir para cezasıyla cezalandırılması şeklinde ama henüz bu konuda istişareler devam ediyor. Şu anda söylediğimiz şey beş dakika on dakika sonra değişebilir. Çünkü karşılıklı istişareler sonucunda alınacak ciddi bir karar. Galatasaray adına son yılların belki de en önemli krizlerinden bir tanesi. Saha içerisinde bu kadar kamuoyuna mal olmuş bir kriz. Bu nedenle biraz temkinli konuşmakta fayda var. Çünkü yönetim kurulunun yapacağı istişareler neticesinde karar değişebilir. Ama bu dakika itibariyle öne çıkan konu, bu dakika itibariyle verilmesi beklenen ceza süresiz kadro dışı artı Marcao'ya çok yüklü bir para cezası şeklinde. Biz gün boyunca tabii ki gelişmeleri takip edeceğiz. Yönetim kurulunun açıklamasını da bekliyoruz. Akşam saatlerine kadar gerçekleşecektir çok yüksek olasılıkla. Marcao ile ilgili yaptırımın ne olacağını da yine A Spor ekranında paylaşmayı sürdürebiliriz.
Sorularınız var mıdır Haldun Domaç?
Yok yani şimdi olay tabii bu olayın takibi çok önemli. Onun için Emre de bu olayı takip edecek büyük bir olasılıkla.
Evet.
Onun üzerinden yürüdüğümüz için yani şimdi transfer vesaire falan konuşacak durum değil. Yani bunun üzerinden yürümemiz gerekiyor diye benim sorum yok Emre'ye.
Emre'ye ben de teşekkür ediyorum. Sağ olsun, güzel haber.
Emre Kaplan teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyelim. Gün boyunca özellikle bu konuyla ilgili detayları muhabir arkadaşımız Emre Kaplan bizlere e, aktaracak. Onun da mesaisi oldukça e, yoğun bugün. Emre'ye de e, müsaade edelim ki e, en sıcak gelişmeleri bizler için e, takip edebilsin. Muhabir arkadaşımız detayları paylaşmaya devam edecek gün boyunca. E, çok yüklü bir para cezası ve süresiz kadro dışı beklenen.
Evet. Şimdi Şimdi o, o kısmı e, mümkün değil yani çok yüklü bir para cezası diye bir şey söz konusu değil.
yüzde on bir olmaz.
Evet.
Yüzde on bir olmuyor. Yani e, uluslararası kurallar, yani UEFA FIFA'nın kuralları çerçevesinde maaşının yüzde onundan daha fazla bir seferde ceza veremiyorsunuz. Yani öyle bir şeyiniz söz konusu değil. Ha bunu madde madde bölerek ceza verebilir misiniz? Onu da sanmıyorum. Çünkü yani o zaman e, herkes bu yola başvurabilir. Yani işte oyuncu arkadaşına şiddet, e, ta, e, takım e, işte taraftara öfke bir falan diyemezsin. Bir olayda bir tane e, verebilirsin. Yani bunu hukukçu değilim ama böyle olması lazım. Çünkü yüzde onu geçmeme kuralı ondan dolayı konuyor. E, ama burada temel nokta şu, ben de süresiz kadro dışı kalacağını düşünüyorum en baştan beri. Yani göndermek e, hemen yapılabilecek bir eylem değil. Çünkü şöyle bir şey var, hele hele on dördüncü maddeden gönderdim falan dersen o zaten futbolcunun lehine sonuçlanıyor ne olursa olsun. Ee, onun için de bunu çok iyi e, araştırmak lazım. Tabii Galatasaray açısından önemli bir avantaj var, onu söyleyelim. İşte Rezan Epözdemir'in orada olması hukuki sürecini, altyapısını iyi e, oluşturması anlamına gelebilir diye düşünüyorum.
Epözdemir.
E, o nedenle de e, ben süresiz kadro dışı. Şimdi diğer tarafa bakıyorsun, kadro dışı bırak gönder gitsin. Şimdi gönder gitsin meselesi e, öyle çok kolayca sözde söylendiği kadar yap- kolay yapılacak bir iş değil. Ama şunu yapabilirsin tabii ki. Cezasını verirsin. Oyuncuyu da tırnak içinde söylüyorum süründürebilirsin. Yani on beş hafta ceza veriyorum dersin. Git on beş hafta şeyde e, çalış, yani altyapıyla çalış, e, özel antrenmanla çalış. Yani bu manada yaptığın hatanın bedelini ödetebilirsin. Ama yani git kardeşim dediğin zaman kendi e, değerinden e, bir takım kayıplara uğruyorsun. Onu da unutmamak lazım. Yani sen kalkıyorsun, şimdi git dedin, gitti, on dördüncü maddeden gönderdin, pat diye şey yapacak, e, müracaat edecek. Oradan e, işte benim iki yıllık sözleşmem var, sözleşmenin edinlerini yerine getirsinler diyecek. UEFA oynaması için izin verecek. Bir yere transfer olacak, bedava gidecek. Çünkü UEFA oyuncuların oynamasından yana tavır koyuyor. FIFA ve UEFA. Yani oyuncu haksız dahi olsa diyor ki oyuncunun oynama hakkını elinden alma diyor. Yani bir kere bu. Şimdi bütün bunları bir havuzda toplayıp kararı ona göre vermek lazım. Ama bana göre en başta şunu söyleyeyim. Yaptığı son derece hani tırnak içinde edepsiz bir tavırdır. Hani kime yapıldığı Mehmet'in dediği gibi çok önemli değil. Yani Kerem olmuş, Luyindama olmuş benim için hiç fark etmez. Ee, çok ağır bir ceza, ağır ceza yalnız yüzde on para cezasıyla e, süresiz kadro dışı kalma. Hani git oyna falan bile demem ben olsam. Yani git oyna demem. Ya şöyle olursa o tamam. Yani on milyon euroluk bir teklif var. Çünkü şöyle bir şey var. Bu